Herkese merhabalar. Sıra Dışı Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size patlıcandan muhteşem bir yemeğim var. Patlıcanı tencerede bu şekilde pişirin. Eminim ki tadı da kokusu da bağımlılık yapacaktır. Hadi geçelim sizi daha fazla bekletmeden bu güzel yemeğimin tarifine. Öncelikle yıkamış olduğum patlıcanlarımı şeritler halinde kesiyorum. Ardından dik bir şekilde dört eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları da üç eşit parçaya bölüyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi iri parçalarda doğruyorum. Tekrar size göstermek istiyorum. Bakın önce bölüyorum. Daha sonra üç eşit parçaya ayırıyorum. Patlıcanlarım artık hazır. Su koymuş olduğum kabımın içerisine aktarıyorum. Üzerine biraz tuz ekleyip on dakika bekletiyorum bu şekilde. Bu şekilde bekletmemin sebebi patlıcanların acısının, kara suyunun çıkması. Patlıcanlarımı bir kenara alırken artık yemeğimi hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine üç yüz üç yüz elli gram kadar kıymamı alıyorum. Kıymamı biraz örseledikten sonra bir adet büyük boy doğramış olduğum soğanımı da içerisine aktarıyorum. Pişerken kıymam soğanla beraber suyunu salacak. Bu arada pişene kadar arada karıştırarak suyunu çekene kadar pişirmeye bırakıyorum. Tenceremi bir kenara alıp kıymam bir kenarda pişerken ben de uygun bir tavanın içerisine yağ ekliyorum. Yağım kızdıktan sonra biraz tuz ekleyip patlıcanlarımı kızartmaya başlıyorum. Kızgın yağın içerisine öncelikle tuzu eklememin sebebi patlıcanlarımı kızartırken etrafa yağ sıçramasını önlüyorum bu şekilde.
Patlıcanlarımı teker teker ekledikten sonra patlıcanlarımın üzerine de biraz tuzumu serpiyorum. Bu şekilde hafif pembeleşinceye kadar kızartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıymamı da bu arada unutmuyorum. Ara ara karıştırarak suyunu çekene kadar pişiriyorum. Patlıcanlarım kızarana kadar zaten kıymamız da bu arada pişmiş olacaktır. Patlıcanlarımın bir yüzü kızardıktan sonra diğer yüzünü çeviriyorum dikkatli bir şekilde. Her iki tarafı da güzelce pembeleşmesini sağlıyorum. Patlıcanlarım bu haliyle bile o kadar güzel gözüküyorlar ki artık kızardılar. Teker teker yağsını süzdürüp uygun bir kaba alıyorum. Kızarmış patlıcanlarımı aldıktan sonra geri kalan patlıcanlarımı da ilave edip güzelce pembeleşinceye kadar kızartıyorum. Patlıcanlarım o kadar güzel kızardılar ki dikkatli bir şekilde alıyorum. Bu arada da kıymam çok güzel bir şekilde suyunu çekti. Güzelce karıştırıyorum.
Ardından yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir adet de kırmızı biberimi ilave edip güzelce kavuruyorum. Ve bir yemek kaşığı domates salçam ile bir yemek kaşığı biber salçamı ilave ediyorum. Güzelce özleşene kadar karıştırıyorum. Salçam çok güzel özleşti bile, kokusu da çok güzel çıktı. Ardından bir çay kaşığı karabiberimi ve bir çay kaşığı da pul biberimi ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Patlıcan yemeğine sarımsak çok yakışıyor. Ben yapmış olduğum yemeğime üç diş sarımsak kullandım. Tamamen sizin tercihiniz. Dilerseniz daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Ve artık sarımsaklarım da bu şekilde özleşmesi için biraz karıştırıyorum. Sarımsaklarımı da özleştirdikten sonra bütün malzemelerimle artık kızartmış olduğum patlıcanlarımı yerleştirmeye geçiyorum. Bakın dikkatli bir şekilde özenle yerleştiriyorum. Yemeğimin tadı da görüntüsü de benim için çok önemli. Görüntüsü tadı da inanın efsane bir yemek. Kesinlikle yapmış olduğum yemeğime birebir uymanızı tavsiye ediyorum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Patlıcanlarımı güzelce yerleştirdikten sonra doğramış olduğum domates ve biberlerimi düzgün bir şekilde üzerine yerleştirmeye özen gösteriyorum. Bakın domateslerimi halka halka doğradım. Öncelikle domateslerimi yerleştiriyorum düzgün bir şekilde. Ardından biberlerini boş kalacak aralara yerleştiriyorum. Ardından bir bardak sıcak suyumu da ilave ediyorum.
Ve en son olarak da tuzumu ilave ediyorum. Tenceremin ağzını kapatıyorum. Yemeğimin altını kısıp yirmi dakika kısık bir ateşte pişirmeye bırakıyorum. Yemeğim çok güzel pişti. Önceden ince ince doğramış olduğum bir tutam maydanozumu da üzerine gezdiriyorum. Maydanoz patlıcan yemeğine hem çok yakışıyor hem de çok güzel lezzet veriyor. Patlıcan yemeğini bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Hem görüntüsü zaten efsane hem de inanılmaz lezzetli. Bakın size hiçbir şey söylemeye bile gerek yok. O kadar güzel oldu ki görünüşünden belli. Tarifini vermiş olduğum patlıcan yemeğimi beğendiyseniz beğenmeyi, hatta yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra abone olabilirsiniz. Ayrıca videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tadı efsane, inanılmaz lezzetli olan yemeğimi deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.